Merhaba arkadaşlar. Öğretim programlarında ölçme ve değerlendirme yaklaşımıyla dersimize devam ediyoruz. Ölçme ve değerlendirme sürecinin herkese uygun, herkes için geçerli ve standart olması insanın doğasına terstir. Burada demek istediği bütün öğrencilerin bireysel farklılıklarını göz önünde bulundurmalıyız. Not verirken, onları neticelendirmeye çalışırken sürecini, ölçme sürecini onların durumuna göre değerlendirme yapmamız gerekiyor. Ölçme ve değerlendirme sürecinde azami çeşitlilik ve esneklik anlayışıyla hareket edilmesi şarttır. Tabii bunda e, tek çeşitli ölçme yapamayız. E, çünkü bireysel farklılıklar var dedik. Buradaki e, şeyleri maddelerde tekrardan açıklayacağız. Bu temel prensiplerini, yani açıklamasını yapıyor bize ölçme değerlendirme yaklaşımının. Hemen devam edelim. Ee, öncelikle ölçme değerlendirme üç aşamada yapılıyor netice almak için. Öncelikle tanıma yapıyoruz öğrencilerimize. Burada e, ölçme değerlendirme dersinden, formasyon dersinden hepimizin bildiği gibi öncelikle bir tanıma yapılır. Tanıma işleminde hazır bulunuşluk testleri, e, görüşme yetenek testleriyle ön öğrenmeleri öğrencinin belirlenir. İkinci aşamada ise biçimlendirme, izleme yapılır. Burada öğrenme eksikliklerini bulmak için yapılır izleme, biçimlendirme. Yani süreç içerisinde öğrencinin durumu nasıl gidiyor? Vize sınavı gibi düşünebilirsiniz. Sonuç odaklı dediğimizde sonuca nasıl değerlendiriyoruz? Bu da yıl sonu sınavlarını düşünebiliriz. Kazanım ve beceri düzeyi belirlenir. Çocuk kazanımlardan neler elde etmiş, sınav neticesinde sene sonunda kazandığı becerilere bakılır. Burada da projelerle de değerlendirme yapılabilir, yıl sonu sınavları yapılabilir. Bütün süreç boyunca, sene boyunca yapılmış projeler bir dosya, bir sunum olarak bir araya getirilerek de öğrencinin nerelerde görev aldığına bakılarak sonuç değerlendirme karnesine yansıtılır. Öğretim programlarında ölçme değerlendirme yapılırken bazı ilkeler vardır. Bu ilkeleri Milli Eğitim bu şekilde çerçevelendirmiş. Biz de ölçme yaparken öğrencilerimize öğretim programındaki bu ilkeleri dikkate alarak onları değerlendiririz. Öncelikle öğretim programının tüm bileşenleriyle azami uyum sağlamalı, kazanım ve açıklamanın sınırları esas alınmalıdır. Burada tüm bileşenlerden kastı hepimiz de program geliştirme ve Ö Y T derslerinden biliriz. Kazanım, amaç, hedef birinci önceliğimiz.
İçerik, öğrenme ve eğitim durumları diye geçer öğrenme öğretme süreci. Son olarak da ölçme değerlendirme aşamasıdır. Bu bileşenlerin tamamıyla uyum içerisinde olmalıdır öncelikle. Daha sonra ölçme araç ve yöntemler açısından uygulayıcılara kesin sınırlar çizilemez, sadece yol gösterir demiş. Ee, öğretmen ister yazılı sınav yapar, ister sözlü sınav yapar, ister proje verir, ödev verir öğrenciye, bu şekilde değerlendirir. Dersin durumuna göre değişebilir bu durum. Bu sebepten de genel geçer bir ilke, yani her derste uygulanabilecek bir ilke bize e, söylemiş Milli Eğitim. Biz buna bakarak e, öğrencinin dersine içinde bulunduğu e, ödev, proje her neyse ona göre değerlendirmesini yaparız. Ölçme sonuçları tek başına değil, izlenen süreçte birlikte bütünlük içinde ele alınır demiş. E, tabii ki yani öğrenciyi tek şekilde değerlendiremeyiz. Bize sonuçları düşük geldi öğrencinin diye. E, tabii ki sadece ona bakarak bu öğrenci başarısızdır diyemeyiz. Ya da onun üzerinden bir yorum yapamayız. Süreç içerisinde Eylül ayından Haziran ayına kadar bu öğrenciye verdiğimiz ödevlerle, projelerle de bütün hepsini beraber değerlendiririz. E, tek başına bir sınav, iki sınav ya da yazılı sınavlar değerlendirilmiyor. E, en basitinden bildiğimiz davranış notu diye bir puanlama sistemi var. Yazılıların yanında bunlar da e, öğrenciye desteklenerek ölçmesi yapılır, sonuçlar elde edilir. Bireysel farklılıklardan dolayı bütün öğrencileri kapsayan genel geçer tek tip bir ölçme değerlendirme yönteminden söz etmek uygun değildir. Tabii ki burada e, biz şimdi Kur'an dersini işlediğimizi düşünelim. E, DİKAP öğretmenleri olarak ya da İmam Hatip Lisesi öğretmenleri olarak. İmam Hatip Ortaokulu'nda ve İmam Hatip Lisesi'nde Kur'an dersleri var. Her öğrencinin de ezber yeteneği aynı değil. Bazı öğrenciler bir sayfa iki sayfayı verebilirken bazı öğrenciler de üç ayet, beş ayet şeklinde verebilir. Dolayısıyla o öğrenciye kolaylık sağlamamız, ezberde zorlanan öğrenciye yarım sayfa yarım sayfa ezber almamız farklı bir uygulama olacaktır. Standardın dışına çıkacaktır. Yani bu şekilde öğrenciye tek tip şeyi dayatmamış oluruz. Çünkü öğrencinin neye potansiyeli, yeteneği varsa o şekilde ona vurgu yaparak, onu ödüllendirerek ya da ona kolaylık sağlayarak kendini geliştirmesini sağlayabiliriz. Eğitimde sadece bilişsel ölçümler yeterli kabul edilmez. Eskiden ezber sisteminde öyleydi. Fakat şimdi çağdaş eğitim sistemine geçildiği için öğrenci bütün olarak ele alınıyor. Hem bilişsel, hem duyuşsal, hem de devinişsel, yani eylemsel, davranışsal olarak bütün hepsi üçü beraber dikkate alınıyor öğrenci değerlendirirken. Bir şeyi sadece ezberlediği önemli değil. Bu öğrencinin ders içerisindeki durumu, projeleri, ödevleri, e, ders içerisindeki davranışları, bunların hepsinin gelişimi bir bütün olarak ele alınır. Öğretmen öğrenciler aktif olur zaten süreç içerisinde. Son olarak da bireylerin ölçme değerlendirmeye konu olan ilgi, tutum, değer ve başarı gibi özelliklerini süreç içindeki değişimleri dikkate alan ölçümler kullanmak esastır. Kur'an dersinden örnek verdik arkadaşlar. Ee, orada e, dedik ya önce ezberini üç ayet üç ayet veriyordu öğrenci. Daha sonra kendini geliştirdi, kendine güveni oluştu bu çocuğun. E, bu durumda yarım sayfa vermeye başladı. E, sene sonuna doğru bir baktık ki bu çocuk bir sayfayı da tek seferde ezbere vermeye başladı. E, tabii ki ona da bir ödül vermek gerekiyor, motive etmek gerekiyor. Çabasını, gayretini desteklemek amacıyla da e, sadece e, yapmış olduğu ezbere değil, çabasına, gayretine de ayrıca bir e, değerlendirme, ayrıca bir puanlama yapabiliriz. E, davranış notları da özellikle burada etkili oluyor. E, durumun içeriğine göre bu şekilde öğrencimizi değerlendirebiliriz. E, ilkelerin e, tamamı genel geçer. Yani tüm birimler için, tüm e, bölümler için geçerli eğitim basamaklarındaki e, dördüncü sınıftan on ikinci sınıfa kadar. Buradaki e, öğretim ilkelerini biz dersimize göre birazdan e, baş, e, ayarlayacağız. D İ K A B dersinde, İmam Hatip Lisesi'ndeki derslerimizde e, ne şekilde yönlendirmemiz gerekiyor? E, onlara biraz başka bir dersimizde devam edeceğiz. Bu dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.